Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde de sizinle ikinci ön bölümümüzü çalışacağız. Bugünkü bölümde ben size e, diğer ön tarafı nasıl çalışacağımızı göstereceğim. Yine şişimize kırk ilmek atıyoruz. Ve şimdi bir sıra haroşemizi örerek ön yüze geçiyoruz. Evet, şimdi bu önde de buradaki öndeki yaptığımız örneğin tam ters işlemini yapacağız. Şimdi ön yüzdeyiz. Ee, bu, e, ve burada e, ilk önce bu taraftan başlıyoruz tabii, zıt yön olduğu için. Ve ilk önce e, biz iki haroşa bir selanik şuradaki e, yürüttüğümüz bir hattı yapıyoruz. on altı tane haroşa örüyoruz. Ondan sonra iki, e, bir selanik iki haroşa şeklinde örneğimizi tekrar kuracağız. Şimdi öncelikle iki haroşa ve bir, bir tane ters ilmek örüyoruz selanik için. on altı tane haroşa örüyoruz. Evet, on altı haroşemizi ördük. İpimizi öne alıyoruz. Bir tane ters, iki tane haroşa örüyoruz. Bir tane ters, iki haroşa örüyoruz. Ters örüyoruz. iki haroşa örüyoruz. Bir ters örüyoruz. iki haroşa örüyoruz. Bir ters örüyoruz. iki haroşa örüyoruz. Tekrar bir ters, iki haroşa, bir ters ve iki haroşa örüyoruz. Şimdi örneğimizi kurduk. Arka yüze geldik. Arka yüzde yine yirmi ilmeğe kadar bu örneğimizi yürüteceğiz. Yani iki tane haroşa, bir tane alttan batmalı selanikimiz var. iki haroşa, bir alta batma, iki haroşa, alta batıyoruz. iki haroşa, alta batıyoruz yine. iki haroşa, alta batma, iki haroşa, alta batıyoruz. iki haroşa ve bir tane normal. Bunu alta batmıyoruz. Bu bizim e, döneceğimiz sıra. Şimdi buradan geri dönüyoruz.
Ve ilk ilmeğimizi örüyoruz ters olarak. Ve tekrar iki haroşe, bir ters. iki haroşe, bir ters, iki haroşe, bir ters. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, arka yüzdeyiz. Şimdi tekrar sıramızı tam tur öreceğiz. iki haroşe, bir selanik şeklinde yirmi ilmeğimizi örüyoruz. Bir selanik batıyoruz. iki haroşe örüyoruz. Bir selanik, iki haroşe, bir selanik, iki haroşe şeklinde devam ediyoruz. Ve buradaki düz ilmeğimizi normal örüyoruz. Ve on altı haroşemizi örüyoruz. Evet, tekrar bir selanikimizi batıyoruz ve kalan iki haroşemizi örüyoruz. Başa geldik tekrar. iki haroşemiz, bir selanikimizin tersi var. on altı tane haroşemiz var. Evet, şimdi bir tersimiz var ve iki haroşe, bir ters olarak yine bu sıramızı tamamlıyoruz. iki haroşe, bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Ve tekrar yirmi ilmek öreceğiz. Burada yine selanik batışımız var. iki haroşe, bir selaniği alttan batıyoruz düz olarak. Evet, şu son yirmi birinci ilmeğimizi normal düz örüp arkadan da ters örüyoruz. Ve tekrar geri tur yapıyoruz. Yani tam sırayı tamamlamadan dönüyoruz. Yine iki haroşe, bir ters bu kez tekrar ediyoruz sıramızı. Ve tekrar geri dönüyoruz. Şimdi yine tam tur öreceğiz. Bütün sırayı öreceğiz. iki haroşe, bir selanik batıyoruz. on altı haroşemizi örüyoruz. Selanikimizi ve iki haroşemizi örüyoruz.
iki haroşe, bir ters selanimizi örüyoruz ve on altı haroşemizi örüyoruz. Bir tersimizi örüyoruz ve iki haroşe, bir ters olarak sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramızı tamamladık. Arka yüzde de yine iki haroşe, bir selanik, yirmi yirmi bir ilmeğe kadar örüyoruz ve tekrar geri dönüyoruz. Ve bunu düz örüyoruz ve buradan tekrar geri dönüyoruz. Tersimizi örüyoruz ve tekrar iki haroşe, bir ters olarak bir tur fazladan geri dönüyoruz. Ve arka yüzdeyiz. iki haroşe, bir selanik batacağız ve başa kadar öreceğiz bu sıramızı. Tekrar selaniğimizi batıyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Bakın bu şekilde örneğimiz oluşmaya başladı ve bu şekilde de şurada böyle güzel bir çıkıntımız olacak. Şimdi birazdan iliklere de başlayacağız. iki, dört. Birinci iliğimizi şu an açabiliriz. İliğimiz için e, ilk üç ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane de haroşemizden örüyoruz. Bir doluyoruz ve bir tane kesiyoruz. Yani dört ilmek örmüş olduk. Bir doladık, bir kestik. Sıramızı tamamlıyoruz. Arka bölümde şimdi tekrar yirmi bir ilmek örüp tekrar geri döneceğiz. iki haroşe, bir selanik. Bu sıramız yine. Ve geri dönüyoruz. Tersimizi ördük ve iki haroşe, bir ters örüyoruz bu sırayı. Şimdi burada yine iki haroşe, bir selanik örüyoruz ve tam tur örüyoruz. Birinci iliğimiz de tamamlanmış oldu. Bakın bu şekilde. Şimdi yaklaşık iki, üç, dört ilik olabilir burada.
Şimdi örneğimize bir altı yedi diş daha, ilikten sonra bir altı yedi diş daha tamamlayalım buradan sonra. Ve tekrar, e, ikinci ilikte ben size ne yapacağınızı göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, şimdi, e, burada sekiz dişimiz tamamlandı. Bu arada burası da on iki sıra olduğu için on iki diş. Burayı da keseceğiz. Aynı anda hem iliğimizi açacağız hem belimizi de eksilteceğiz. Şimdi öncelikle iliğimizi açıyoruz. üç baştaki ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane de haroşemizden örüyoruz. Yani toplam dört ilmek ördük. Şimdi ilmeği doluyoruz ipimizi ve bir tane ilmek kesiyoruz. Ve bel bölümüne doğru geliyoruz. Evet, şimdi ilmeklerimizi düz olarak çift çift örüyoruz. Tüm ilmeklerimizi, buradaki kalan yirmi ilmeğimizi on ilmeğe düşüreceğiz bu şekilde. Ve buradaki örneğimiz artık tamamlanmış oldu. Ve artık, e, burayı haroşa örmeye başlıyoruz. Ve burayı da selanik batıyoruz. Oradaki bir tane ters olan ilmeğimizi artık selanik olarak yürüteceğiz. Ve artık geri dönüşlü örgülerimiz bitti. Şimdi normal tur şeklinde örüyoruz sıra sıra. Doladığımız ipimizi normal haroşa yönünde örüp, haroşamızı örüp selanimizi batırıp sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci iliğimiz de açıldı. Belimiz de kesildi bu şekilde. Bakın şöyle ikinci iliğimiz de burada. Şimdi, e, yine burası, e, bir diş oluştu. yedi diş daha oluşuncaya kadar bir normal, e, buraları, e, on altı haroşemiz vardı. Burada da artık on bir tane selanimiz var. Bu onun yanında. Onu yürüteceğiz zaten. Bu şekilde bir yedi diş daha geçiyoruz. Yine böyle iki haroşe, bir selanik, on altı haroşemiz var. Evet, bir tane tersimiz var selanik için ve kalan on haroşa örgümüz var burada. Evet, şimdi bu şekilde bir öndeki bölümü yedi diş daha örüyoruz ve üçüncü ilikte ben size nasıl iliğimizi açacağınızı yine göstereceğim. Ee, şimdi sekiz dişimiz daha oldu. iki, dört, altı, sekiz. Tekrar bir ilik açıyoruz.
üç, başındaki üç ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane de haroşeden alıyoruz. Toplam dört ilmek. Şimdi doluyorum ve bir ilmek kesiyorum. Ve başa kadar geri dönüyoruz. Doladığımı da normal haroşa şeklinde örüyorum ve tekrar selaniğimi batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir göz atalım. Evet, üçüncü iliğimiz de açıldı. Ve biz şimdi tekrar bir e, bunun üzerine yedi diş örüyoruz ve son iliğimizi açacağız. Onu da göstereceğim zaten. Şimdi normal yedi diş daha örüyoruz. Evet sevgili örgü severler, dördüncü iliğimizi de açtım ben. Ve e, dördüncü iliği açtıktan sonra da bir, iki, üç diş haroşa ördüm onun üzerine. Şimdi önce kolu kesmek için bu tarafa geçiyoruz. Bir sıra kol hizasına geliyoruz ve oradan kolumuzu kesmeye başlayacağız. Şimdi kolumuzu kesmek için yine o hattı yapıyoruz. İki haroşemizi örüyoruz. Bir tane de düz örüyoruz yine selanik olması için. Ve bir tane kesiyoruz. Ve geri dönüyoruz. Kestik. Şimdi geri döndük. Bir tane ters, iki haroşa örüyoruz. Ve tekrar dönüyoruz. İki haroşemizi örüyoruz ve artık buradaki çıkan düz ilmeğinin içine batıyoruz. Ve tekrar bir tane kesiyoruz. İkinciyi kestik. Dönüyoruz. Bir tane ters, iki tane haroşa örüyoruz. Tekrar dönüyoruz. İki haroşe, bir selanik batıyoruz ve üçüncü kez kesiyoruz. Ve tekrar dönüyoruz. Tekrar döndük. Şimdi tekrar iki haroşe, bir selanik ve bir kesim yapıyoruz. Tekrar dönüyoruz. Dördüncü kez kestik. Selanik'imizi örüyoruz ve tekrar bir ilmek kesiyoruz. Kontrol edelim.
yirmi beş. Evet, beş defa kestik. Şimdi diğer tarafa doğru örüyoruz. Ve yakayı da keseceğiz. Şimdi buradan da zaten hattımız hazır burada. E, iki haroşemizi örüyoruz. Bir ters selanik için örüyoruz ve hemen üç ilmeğin dibinden bir ilmek kesiyoruz. Geri dönüyoruz. Selanik'imizi batıyoruz ve haroşelerimizi örüyoruz. Tekrar keseceğiz. iki haroşe, bir ters ve bir kesme. Tekrar geri dönüyoruz. Selanik'imizi batıyoruz ve iki haroşemizi örüyoruz. Dönüyoruz. iki haroşe, bir ters ve bir kesim yapıyoruz. Tekrar dönüyoruz. iki haroşe, bir ters ve bir kesiyoruz. Ve iki haroşemizi örüyoruz. Ve, e, şimdi son kez altıncı kez keseceğiz. Evet, dönerek altıncı ilmeğimizi de kestik. Şimdi normal örerek kesmelere devam ediyoruz. Ve son kez kesiyoruz. Şişimizde on bir ilmeğimiz kaldı. Bakın bu şekilde. Burayı da tamamladık. Şimdi buraya yine diğer taraf gibi on sekiz sıraya tamamlıyoruz. on sekiz diş daha örüyoruz. Ve, e, diğer önümüzde bitirmiş oluyoruz. Şimdi on sekiz sıramızı tamamlayalım.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımızdaki diğer modelleri de izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.